Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Alidorok'la bir maç daha yapacağız. Arkadaşlar bugün dün size video atamadığım için özür dilerim. Alidorok merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bu sefer kadroyu arkadaşlar full mor oyunculardan yaptık arkadaşlar. Bu arada ben de hemen şunları göbeğe çekeyim. Arkadaşlar Doruk hazır mısın?
Hazırım. Kadrom çok iyi. Mbappe diyorum ben ona ama
Evet arkadaşlar hemen
yani iyi bir santrafor olduğunu düşünüyorum. Bu sefer sol kanat oynatacağım.
Doruk bu sefer benim Doruk'ta öcümü almam gerekecek arkadaşlar.
Keşke basmasaydı.
Çünkü son maçta yenildik.
Ama ben öcümü alacağım.
Siz de katılmak istiyorsanız arkadaşlar isminizi yazıp sahip kimliğinizi yorumlara yazabilirsiniz.
Arkadaşlar kendi tam olursa yenerim.
Evet arkadaşlar Doruk geliyor.
Bir de telefon numarası da lazım. Ne zaman maç yapacağımız falan da lazım.
Telefon numarası yok ya, o kadar değil ya.
Ha, tamam neyse.
Evet arkadaşlar hemen Doruk'un takımını göstereyim. İşte kaleci K, stoperlerde Puyol, Boateng, işte sağ beklerde Oyer filan.
Aa.
Göbek orta sahalarda Iniesta, Deco, Ronaldinho. İşte arkadaşlar siz görmüşsünüzdür. Arkadaşlar Doruk ayarladın mı? Doruk 5 dakika yapmış.
Ayarladım.
5.
Tamam 5 dakika yaptım zaten.
Bir yarıya.
Tamam hadi hızlıca maça başlayalım.
Penaltıları aç.
Açtım açtım.
Tamam arkadaşlar. Bekliyoruz Doruk.
Tamam başla. Başlıyoruz.
Aa!
Aa, evet başlattım maçı.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Videoyu başla.
Bekliyoruz.
Arkadaşlar ufak bir hata oldu. Sizden özür diliyoruz. Benim sana ben demiştim ki hani geçen video günde 2 video gelmesini istiyorsanız bir like atın demiştim. Bir like var.
Bir like'a gerek yok ki, 2 like lazım.
<laughs>
48 olduk yine.
Ya 48 aboneyiz. 49 oldu. 48'e düştük. Neden? Kim beni lan?
Vallahi bir arkadaşım var. Arkadaşlarından bütün aboneliğimi sildiriyor.
Yok. Nasıl ya? Öyle oluyor mu ya?
Evet olduruyor.
Bildirilmez ki. Evet arkadaşlar
Rica ediyor. Adamlar da çıkıyor. Sakın çıkmayın ha. İsmi B ile başlıyor. Spoiler vermeyeyim.
şimdi Messi, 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 Messi geçti, Messi, Messi, Messi.
Orada Fernandes.
Bruno Fernandes.
Player.
Hayır, eski Fernandes. Iniesta, Iniesta Mbappe'yi gördü.
Oh.
Mbappe, çok Mbappe.
Mbappe'den çok kötü bir vuruş.
Kontrol etmedi ya, gelişine vurunca olmadı herhalde.
Levo, Roberto Levo.
Haydi Messi.
Romagnoli indirdi. Iniesta'ya, Iniesta Mbappe. Mbappe'nin pası Lewandowski ama orada öncesinde bir çarpma var.
Maldini. Messi. Hadi Messi.
Iniesta, Ronaldinho.
Aa niye dokunmuyorlar? Aha!
Ronaldo ve gol!
Oha!
Lewandowski.
Oha!
Lewandowski muhteşem üçlü. Dakika arkadaşlar.
Kimse de offside değil mi?
Niye geçiyorsun lan? Niye geçti? Arkadaşlar dakika 11'de gol atıyoruz. Erken bir moral. Mbappe, Ronaldinho.
Aha, ne oluyor?
Ronaldinho kötü bir şut. Dışarıya vuruyor. Gençler, sen oyuncularında sıkıntı var değil mi?
Ne bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada maçın sesini kıstım konuşmalarımız duysun diye.
Evet arkadaşlar şimdi Puyol'a top. Evet oyuncular hareket ettirmende sıkıntı yok ya. Mbappe.
Hadi tamam, Boateng, Pareo.
Bruno Fernandes. Bruno Fernandes topu kapamıyoruz.
Hadi Dybala.
Bu Dybala. Boateng'e kesebilir.
Ama.
Boateng geliyor. Lampalar kalıyor Deco.
Aa, ne oluyor?
Bende de kasıyor. Messi. Ay Messi ya ne yaptın? Aa Messi. Orada Aurier var. Aurier Messi'ye çok kötü pas.
Flyer. Boateng.
Deco.
Ya benim oyuncularımın hiçbiri kafa vurmayı bilmiyor.
Romagnoli.
Ronaldo da.
Ronaldinho vuramadı.
Hadi Fernandes.
Vuramadı Ronaldinho. Vurur dedim.
Ronaldo. Şimdi Dybala.
Bak kafa vurdu. Paulo Dybala iki kişi gidiyor.
Dybala. Paula.
Paulo Dybala çekti.
Hadi Dybala çok güzel sıyrıldı. Dybala ya oyun kasıyor ya.
Boateng. Boateng uzaklaştırıyor Mbappe. Mbappe Lewandowski.
Ya oyun ben de kasıyor.
Lewandowski. Lewandowski. Bende de kasıyor ama olsun.
İnternetsiz PES olmaz mı sence? Arkadaşlar yorumlara yazın. İnternetsiz PES olur mu?
Arkadaşlar şimdi Messi de top. Messi, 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 Messi alır. Alamadı Puyol. Alamadı Puyol. Puyol.
Messi. Ortaya yaptı. Ronaldo. Oliver Kahn.
Oliver Kahn. Kaan. Bir de Kaan diyoruz. Türk adam değil ama olsun. Messi.
Clay.
Messi küçücük boyuna kafa attı. Yok artık. Yok artık Messi. Messi inanılmaz Messi.
Boateng. Clayer.
Küçücük boyuyla çok güzel bir kafa atıyor.
Maçta arkadaşlar oyunun kasmasından ne...
Aurier. Roberto.
Aha.
Aa Roberto. Roberto Lewandowski. Bana ne buldu?
Boateng yersin onu.
Roberto. Ronaldinho. Abi 90'ın direğini.
Güzel şut ama ilk yarı sona eriyor.
1-0 öndeyiz. İkinci yarıdayız şimdi.
Gençler. İkinci yarıya geçiyoruz. Ben dakika 70'te Falcao'yu alacağım ya. Dybala'da iş yokmuş.
Falcao'yu alamazsın ki. Full şey challenge.
Alırım.
Lewandowski. Lewandowski Mbappe'ye muhteşem bir pas. Mbappe, Mbappe sen gidiyor Mbappe, Mbappe, Mbappe.
Hadi.
Ronaldinho.
Bravo De Gea.
Arkadaşlar konuşmuyorum ya.
De Gea seni sinir ediyor galiba. Ay oyun kasıyor.
D bende de var. D bende de var ama ben kullanmayı tercih etmiyorum.
Evet.
Çünkü çok kötü.
Evet ama görüyorsun performansını. Ve Allah.
Mbappe. Mbappe. Oy Mbappe. Mbappe. Mbappe.
Ya ne oluyor bu takıma ya?
Mbappe'nin golünü. Deniz geçme, çok güzel gol ya. <laughs> Deniz ya.
Ya bizimkiler tekrar geriye sayıp izler. Önemli anlardan gösteririz.
2-0. Durum 2-0.
Abi ne oluyor benim takıma ya?
Denizhan'ın takımda Denizhan takım dağılıyor arkadaşlar. Aurier alamadı topu. Paulo Dybala da top. Dybala, Dybala, Dybala güzel pas Messi'ye. Şimdi Messi.
Ay oyun kasıyor.
Arkadaşlar tamam geldi. Hadi, hadi, hadi Puyol, hadi Puyol. Oliver Kahn.
Ya Messi o ne biçim orta ya?
Arkadaşlar çok kötü Messi'nin ortalığı. Yapamadı ortayı. Roberto Lewandowski.
Hadi Maldini. Klayer.
<laughs> Roberto Lewandowski bile kafa atıyor. Iniesta. Jamie Boateng. Hop alır Mbappe alacak orada.
Ma ay ya ne oluyor?
Aa, Mbappe aldı, Mbappe, Mbappe, Mbappe. Ver Mbappe Lewandowski'ye.
Hocam offside yok mu?
Lewandowski. Ay Lewandowski, Lewandowski. Offside yoktu. Orada Mbappe aldı, offside yoktu. Çizgideydi adam. Yılın en iyi oyuncusu. Oyuncumuzu alacağız arkadaşlar. 2 tane gol attık. 2 oyuncu sildireceğiz yani. Bir tane daha atarsak 3 olacak. Boateng. Aa, Ronaldinho'ya. Ronaldinho sıyrılıyor, sıyrılıyor gidiyor. Lewandowski.
Gençler zarardayız zararda. Bir de bütün takım mor top. Vallahi zarardayız.
Evet, çok acayip zarardı. <laughs> Evet. Ronaldo'yu korursa Messi tehlikede, Messi'yi korursa Ronaldo tehlikede arkadaşlar, çok zor.
Zaten ben Ronaldo'yu koyacağım. Messi'den bir tane daha var. iki tane daha var ya.
Ama Messi'nin şeyi yok, mor topu yok.
Emo zaten moru da kötü oynuyor.
Ronaldo'dan da sende.
Normali de. Hadi Dybala.
<laughs>
Ya bir bekletmeden pas verin ya.
Roberto Lewandowski al bence sen Deniz Hacı iyi adam. Alıverse. Şey kap, sen Konami Aydın olmadığı için alamıyorsun, doğru. VS Messi'ye, Messi. Oha, Roberto Lewandowski çok hızlı. Offside Ingenstrausen.
Ya 2 dakikada 2 gol nasıl atalım biz ya?
<laughs> 2 dakikadaki gol bekliyor Deniz ama olması imkansız bir şey. Jamie Boateng. Aa, Roberto Lewandowski.
Ya.
Roberto Lewandowski Messi'ye. Messi hızlanıyor. Messi.
Ya oyun kasma Allah'ım ya.
Dur Messi. Ya abi.
Messi, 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 Messi.
Aa, değiştirmiyor.
Yana git. Yana git Messi ya. Messi yana gitmedi ya. Messi yana gitmedi. Lampard alıyor topu Lampard.
Hadi. Hadi Dybala. Bari bir son dakika golü. Doruk bu arada rakibin attığı gol kadar da eksiltirim. Ve maç bitiyor.
Ve 2-0. İki tane oyuncusu sileceksin Deniz Hanım.
Ya. Ya Doruk çok bala kazandın. İnternet kötü ya.
Ya neresi Deniz ya? İki tane gol attım bak. Hadi bir tanesi birincisi balaydı ama ikincisi muhteşem gol. Deniz yeme beni.
Tamam, o ikinci golü biz gösterelim izleyemeyenler, onu kaçıranlar için.
Arkadaşlar muhteşem bir gol. Muhteşem. Dünyanın en güzel golü.
Arkadaşlar işte Mbappe'nin golünü izliyorsunuz. Burada Messi'nin pası. Mbappe ceza sahası dışından köşeye. Güzel bir gol.
David De Gea uzanamıyor. Arkadaşlar olmazsa bir ay içinde atılan gollerle yılların golleri diye bir videoda paylaşabiliriz yani. Takipte kalan kanalı.
Futbol challenge'larını paylaşmak biraz zor Doruk. Hadi geçelim bingoya. Ben de hemen takımımı karıştırayım. Ya bari şey yapsaydık da şu oyuncu silme sınırını bire indirseydik.
Zaten neden? Haydi ki artık. Artık öyle anlaştık. Oyuncular bol, bende çok oyuncu var.
Tamam, ben hemen takımı karıştırayım.
Benim normal kadroma çok yakın olduğu için yani. O yüzden yani şey. Ben kaybetsem çok kötü olurdu.
Tamam. Ben takımı karıştırdım.
Evet. Şimdi
Ronaldo'yu koruyorum solda.
sola çıktı.
Dur bir dakika.
Sola çıktı tamam.
Dur. Tamam.
Arkadaşlar ben santrafor kaleci diyorum.
Ya! Santrafor'da Bruno Fernandes, kalede Maldini.
Yeah! Oo, ikili muhteşem arkadaşlar, muhteşem. Ha, Deniz sen çok üzgün arkadaşlar.
Ya.
Anladım buradan.
<laughs>
<laughs> İkisi de muhteşem oyuncu ya.
Tamam.
Yazık çocuğa, yazık.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gittik. Ben bu videoda aynı belki önceki maçtaki gibi pek heyecanlı yoktu ama yine de bizi izlemeye devam edin. Devam edin. Yarın umarız tekrar nasip olursa tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Denizhan bir tane daha maç yapalım.